Merhabalar sevgili danışanlarımız ve Zeynep Hanım.
Merhaba.
Hastalarımızın adına yine size birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Özellikle estetik operasyonu olmak isteyen ancak korkularından dolayı olamayan hastalarımız için bu sorular. Örneğin ben bir operasyon geçirmek istiyorum, hayalimdeki vücudu istiyorum ancak korkuyorum.
Neyden?
<chuckles>
Korkunun sebebi ne?
Yani mesela ağrı, çok ağrı olacak mı? Dikiş izlerim güzel olacak mı? Hemen iyileşebilecek miyim? Normal hayatıma hemen geçebilecek miyim?
Bir sürü soru sordunuz.
<chuckles>
<laughs> Hangi birine cevap vereyim bir dakika. <laughs>
Öncelikle korkuyorum ve ağrım çok olacak mı?
Ağrı kişinin kendi bünyesiyle alakalı bir durum biraz da. Ağrı eşiğine bağlı bir durum. Bünyesi güçlü olanlar hiç ağrısız da atlatabiliyor operasyonları.
Hı hı.
Ağrı eşiği düşük olanlarda tabii bir miktar ağrı olabiliyor ama genel olarak baktığım zaman hafif ağrılarla süreç atlatılıyor.
Tamam, ben istisnai durumdaki kişi olayım. Bazen olur ya, evet çok ağrım var.
Çok ağrınız var. Çok nazlısınız.
Evet, ağrı eşiğim çok düşük. Yani iğneden bile korkan bir insanım şahsen. Bu yüzden çok <clears throat> fazla ağrım olacak diye düşünüyorum. Bu yüzden çok korkuyorum. İşte hastane süresinde ağrı nasıl yönetiliyor? Eve geçtiğimde neler yapmam gerekiyor ki daha ben konforlu hissedeyim?
Şimdi iğneden korkuyorsanız ona bir şey diyemem. Bir ilk iğneyi hissedeceksiniz. <laughs> İlk iğneyi hissettikten sonra bir süre hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Operasyondan sonra yine narkozun etkisinde olduğunuz için bir süre yine ağrı hissetmiyorsunuz.
Hı hı.
Tabii ameliyattan çıkınca bir üşüme evresi oluyor. Onu atlatınca yarım saat, bir saat kadar.
Evet.
Hemşirelerimiz düzenli olarak ilgileniyorlar. Ağrı kesici, antibiyotik tedavisi hastane sürecinde
Hı hı.
uygulanıyor. Yani hastanede zaten ağrılar en az seviyeye iniyor. Taburcu olurken de reçeteleri yazılıyor. Yine ağrı kesici antibiyotikleri oluyor.
Hı hı.
Hastalarımıza biraz dinlenirseler yatıp siz kendinizden örnek verdiniz.
Evet.
Size söyleyeyim ben de.
<chuckles>
Yani gezmeyeceksiniz Esma Hanım. Alışverişe çıkmayacaksınız.
Ama <chuckles>
Odanızda yatıp dinleneceksiniz.
şunun da altını çizmek isterim ki çok da yatmayalım, değil mi? Ödemimiz artar. Öyle değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Ya tabii hayır. Yürüyüş operasyondan 4 saat sonra ilk yürüyüş, ilk yemek, ilk yürüyüş.
Hı hı.
Ondan sonra sık sık yürüyüş yapmak zorundasınız ödemlerin atılabilmesi için.
Hı hı.
Ama bu yürüyüşten kastım gezmeye gitmek, <laughs> alışverişe çıkmak değil. Hastane koridorunda veya oteldesiniz, otelde bir yürüyüş veya işte hastanenin, otelin sokağında böyle bir Yavaş bir yürüyüş.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kastediyorum yani. Yoksa İstanbul turu değil.
Tamam, peki atlattık o ağrı süresini. Tabii ki ağrı olacak Zeynep Hanım'ın dediği gibi, ancak dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlara dikkat ettiğimizde olabildiğince en konforlu şekilde atlatacağız.
Kesinlikle öyle.
Dikiş izleri, yani herkeste dikiş izi aynı şekilde mi sonuçlanır? Dikiş izim çok belirgin olur mu?
Herkes de aynı değil tabii ki. Allah herkesi farklı yaratmış. Şimdi sizin yaranız bir haftada iyileşirken benim yaram 2 ayda iyileşir belki.
Hı hı.
Kişinin kendi bünyesinin güçlü olmasıyla, yara iyileşmesiyle alakalı ve hastanın kendine bakmasıyla alakalı yine. Aslında operasyondan sonraki süreç tamamen hastayla alakalı. Artık doktorun bizim işimiz bitmiş oluyor.
Hı hı.
Hastanın işte sigara kullanımı, alkol kullanımı, bol bol su içecek, işte ananas çayı öneriyoruz. Ödemlerin daha çabuk atılabilmesi için elma yiyebilirler. Elma yara iyileşmesinde çok etkili bir meyvedir. Amasyalıyım ayrıca, onu söyleyeyim. Oradan biliyorum <laughs> elma konusunu. <laughs> Ondan sonra yaralarının hijyeni, bakımı, ağır kaldırmamak, dinlenmek.
Hı hı.
Yani bunlar işte diyorum ya, operasyondan sonrası tamamen hastaya bağlı. Korse kullanımı. Bazı hastalarımız ameliyattan sonra gidiyorlar, 2 hafta geçmiş. Ben daha ne kadar kullanacağım korseyi? Yani vücudunun güzel şeklini almasını istiyorsan mümkün olduğunca uzun kullanacaksın. Biz 5-6 hafta öneriyoruz ama 2 ay, 3 ay kullanabilirsiniz yani. Bu sizin elinizde olan bir şey. Vücudunuzun şeklini alması için çok önemli. Korse kullanımı, popo yastığı kullanımı, yara izi, kremi, sigara, alkol.
Hı hı.
Bunlar gerçekten çok önemliler.
Peki yara izini geçirmek adına özellikle bazı jeller, <clears throat> bazı kremler, tamam kendi bakımım evet ama kendi bakımım da hani bir yere kadar, bu tarz ilaçlar da veriliyor mu?
Şimdi reçeteye zaten krem yazılıyor eczaneden alınabileceği ama benim şahsen tavsiye ettiğim işte reçetedeki kremi aldınız, kullandınız bir kere.
Hı hı.
İşte bir ayda bitti diyelim, bir tane daha alın, onu da kullanın. Sonrasında saf sarı kantaron yağı, bir sürede bunu kullanın. Sabah ve akşam olmak üzere dikişinin olduğu bölüme masaj yaparak 15 dakika, 10 dakika böyle masaj yaparak sarı kantaron yağını yedirin.
Hı hı.
Bu tamamen doğal ve mucizevi bir şey. Bunu tavsiye ediyorum genelde hastalara.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, ne demek. <laughs>
<chuckles> Sağ olun. Hoşça kalın.